Sence ben insan içinde denize girecek kadar aklımı mı yitirdim? Ama pandemi bizi mahvetti. Mahvetti yani. Sen delirdin mi? Ben paylaşamadığım şeyi burada nasıl gösterebilirim? Benim yüzüm böyle mi?
Hayır.
O zaman.
Çok mu şiş oradaki?
Sence çok mu şiş mi değil mi?
So find a way to. So find a way to.
Hello. Hoş geldiniz. Sen de hoş geldin. Ne haber?
Hoş buldum. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Neler yapıyorsun?
Yazlıktayım. Biraz tatil yapıyorum açıkçası.
Ben de. <laughs> Bu videoda ne yapacağımızı biliyor musun?
Hayır.
Temmuz ayında neler yaptığımı konuşacağız. Fotoğraflarla, videolarla, artık telefonda ne bulursam yani.
Güzel.
Bence de değil mi? Normalde arkadaşlar biraz YouTube'dan uzaklaştığımın farkındayım. Sebebi şu, araya pandemi girdi. Yani pandemi hala var. İşte bu karantina, dışarı çıkma yasağı falan girdi. Ben de sırf video çekmiş olmak ve sadece çok izleniyor diye böyle evde salak salak videolar, kimseye laf sokmuyorum bu arada ama illa üstüme ben alınacağım diyen varsa alınabilir. Sadece çok izleniyor diye boş boş videolar çekmek istemedim. Sonra karantina bitti. Tatile gidebilmeye başladım. Evde oturmuşluğun verdiği delilikle bu sefer İstanbul'a dönmemeye başladım. İstanbul'a geliyorum, 2 gün kalıyorum, işlerimi hallediyorum, hop gidiyorum. Vlog çekebilirdim. Çekmedim.
İyi yaptın.
<laughs> Çekmedim yani. Neyse, burayı biraz özledim. Yani şimdi ne denir ona? Sonuçta biz bir kanal sayılırız. Yeni sezona çok hazırım ve çok güzel planlarım var. Onları gerçekleştirmeden önce biraz havaların soğuması <laughs> lazım. Çünkü bu havalarda hiçbir şekilde o planlarımı gerçekleştiremem. Mesela ne istiyorum biliyor musun? Çok güzel bir karavan alıp, evet, çok güzel bir karavan alıp böyle börtü böcek gezmek istiyorum. Yılanlarla falan.
Güzel plan. Ya o kadar giremezsin.
Evet. Niyeymiş?
Tahminim. Girer misin?
Pardon. <gasps> En sevdiğim şey börtü böcek.
Yılan.
Evet.
Hadi ya.
Evet.
Hiç öyle durmuyor.
Yani yılana ayrı bir sempatim yok. Ama börtü böcek ve sürüngen severim yani. Evet.
İlginç.
Geçmişime bir baksan keşke. Bir şey diyordum, yine kafamı karıştırdım.
Karavan.
Öyle gidilebilecek Türkiye'de yani şu an için gidilebilecek değişik yerlerle ilgili bir fikriniz varsa aşağıya bekliyorum. Hemen videoya başlamadan önce bir şey daha söyleyeceğim. Trendyol'dan kod aldım. Tabii ki de kod aldım ama kodumu yanlış, çünkü o kadar çok kod alıyorum ki bazen karışıyor, biliyor musunuz? İndirim kodu aldım. Trendyol Milla ve Trendyol Men'de geçerli. Erkekler de kullanabiliyor. Kodumuz TATIL20. Çok manidar bir kod vermişsin Trendyol'cum bana. Laf mı soktum bilmiyorum. Bir fikrim yok. 100 TL üzeri geçerli. Alışveriş yaparken kodu giriyorsunuz. Çat indirim uyguluyor.
Daha güzel ne olabilir?
Bence çok iyi.
Bu arada Beach koleksiyonuna bir bakın. Neyse. Bir şey daha unutuyordum. Geçen haftaki videodaki çekiliş de hala devam ediyor. Bir ay yaptık onun süresi. O paketlerin hepsi sizi bir önceki videoya yönlendirebiliyor muyuz?
Yönlendirebiliriz.
Nerede?
Sol üstte.
Buradan mı?
Evet.
Kesin sağ üstü olacak bak, o kadar eminim ki. Olmadı mı?
Olabilir.
<laughs> Bir yerden yönlendirdik. Şimdi Temmuz ayında neler yaptığımı konuşmak istiyorum. Anlatacağım fotoğraflarla, videolarla, telefon. Çünkü Temmuz benim için çok dolu geçti.
Bu arada anladığım kadarıyla hazırlanmadım.
Aa, tabii ki de. <laughs> Saçma ama ben hangi videoya hazırlandım da buna hazırlanacağım. Öyle gelişi güzel. Bakacağız şimdi Temmuz'da neler dönmüş. Ay Haziran'a gittim dur. Haziran'da dolu. Aa, Temmuz'un en önemli şeyi. Tadam.
Çok iyiydi.
Değil mi?
Çok iyi.
Temmuz'da ilk olay, yani 1 Temmuz'da satışa çıktı. Insta ile çok güzel bir çekim yaptık. Sercan yaptı, benim çok yakın arkadaşım biliyorsunuz. Röportajımı o yaptı. Benim çok içime sindi. Böyle kendimi çok nasıl desem, nasıl denir?
Rahat.
Değil. Rahat bir <laughs> halim var.
Hollywood ünlüsü gibi duruyor.
Yani böyle kendimi çok nasıl hissettim biliyor musun?
Böyle
Erkeksi dersem kesin linç yiyeceğim. Çok iyi biliyorum. Bazı insanlar çok hassas ya bu konuda. Kendimi çok erkeksi hissettim. <laughs>
neden öyle hissettin?
Yani böyle erkeksi de değil. Maskülen.
Olabilir.
Yani bir mesela şımarık değilim, anladın mı? Mesela bu şımarık. Bu şımarık. Bu değil.
Evet.
Anladın mı? Bak şimdi. Hatta fotoğrafları biz direkt buraya net bir şekilde de koyalım. Mesela bu şımarık. Bakıyorsunuz bu şımarık. Mesela bu değil. Burada güçlü bir kadın var. Güçlü bir kadınım zaten.
Daha çekinilesi bir kadın var orada.
Hayır, güçlü kadınlığını tarzına yansıtmış bir kadın var. Değil mi? Baksana. Bak. Yani kaçırdıysanız çok üzgünüm arkadaşlar. Çok güzel bir röportaj yaptık. Dedi ki bana Sercan, biz dedi gerçek Danla'yı mı izliyoruz dedi YouTube'da dedi yani. Ben de ona şu cevap vermişim. Gerçek Danla'yı izliyorsunuz. Ama ben maalesef ki o Danla olarak yaşayamıyorum demişim. Wow. Sonra ne yapmışız? Bakıyoruz şimdi. Hazır mısın? InStyle'dan hemen sonra tatile gittiğimi hatırlıyorum. Evet, valizimi yapmışım. Asansöre binmişim. Temmuz 1'de Gülnur'ların yanına gitmişim Bodrum'a. Serhat, ben, Yiğit enişte, Gülnur. Şu fotoğrafından hatırlayacaksınız ne kadar güzel bir tatil geçirdiğimi.
Mayom çok güzel değil mi? Bana çok yakıştı.
Kaç günlük bir tatildi o?
Bir hafta kaldık galiba ya. Ya ne fotoğraflar var da keşke size <laughs> burada gösterebiliyor olsam yani. Keşke. Sonra orada bayağı kalmışım. Sonra dönmüşüm. Aa, hayır, az bir tatil o. 4 Temmuz'da dönmüşüm. 4 Temmuz'da döndüm. 3 gün İstanbul'da kaldım. İstanbul'da evde hiç kalmadım. Full Serra'da kaldım. Şu şekilde çoraplarımın fotoğraflarını çekmişim. Niye bilmiyorum. Şu an milyon tane çorap fotoğrafı var galerimde. Bahçede yürüdüm galiba. Sonra tekrar tatile gidiyorum. Şaşır. Aa, alışverişe gitmişim. Aferin Danla. Gerçekten. Asla giymediğim bir sürü ayakkabı almışım. Hiçbirini daha giymedim. Şaşırmadım. Trendyol için bir fotoğraf çekimi yapmışım. Bunları da size görmediniz. Göreceksiniz. Allah aşkına tatile gittiğim ayakkabılara bak. Ve bunlar sporlar ve terlikler hariç. Ve 4 günlüğüne gittim.
Üf.
4 günlüğüne ve hepsi topuk, yani topuklu ayakkabıyı nerede?
12 çift var mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 nasıl tutturdu? <laughs> Nasıl tutturdu? Ve ben bunları valize nasıl sığdırdım? Çünkü 12 çift bunlar var. 4-5 tane çift terlik desen, sandalet terlik desen. 2 tane bir spor ayakkabı götürdüm yanlış hatırlamıyorsam. Evet, giydiklerimi hatırladım şu an. Nasıl sığdırdım?
Bir ayakkabı valizi mi yaptın?
Tek valiz gittim. Bayağı bildiğin tek valiz gittim. Zorlu'da magazin çekmiş. Hemen screenshot almış <laughs> Survivor sorusuna gülümseten cevap. Ben koşamam ki. Sosyal medyada geniş bir hayran kitlesine sahip olan Danla Akdemir. Danla Akdemir değil benim adım ya. Danla Bilic geçtiğimiz gün Zorlu Alışveriş Merkezi'nde görüntülendi. Tek başına alışverişe çıkan Danla Bilic kısa süre mağazaları dolaşıp alışveriş yaptı. Survivor yarışmasını yakından takip eden başarılı fenomen, yarışmaya katılmayı düşünür müsünüz sorusuna gülümseyerek izlerken düşündüm ama ben hiç koşamam ki dedi. Çok doğru bir cevap vermişim bence bu arada. Sonra yine git. Aa, bir anda yine <laughs> gitmişim. 7 Temmuz Bodrum'da. Yok, Bodrum'da mıyım? Demaris'teyim. Demaris'e gitmişiz. Sercanlarla. Sercan, Sara, Taner abi, ben. Burak var mıydı? Ay vardı <laughs> tabii vardı. Sonra Serra ile Serra gelmiş. Tatil ekibine bak. Serra, Sara, Serra, Serra, Sara, Sera. Bunu mesela post atacaktım Demaris'ten. Sonra bana dediler ki bacaklarım biraz kalın. Sizce bacaklarım <laughs> kalın? Ay ne var şu kadarsa?
Şu çok objektifin önünde bacak kalmış. O yüzden çok kalın duruyor gerçekten.
Niye? İnsanların da kalıyor. Hiç kalın durmuyor valla.
Bilmiyorum. Ama ben de görüyorum şu an uzaktan kalın duruyor.
Yo, bence çok estetik. <laughs> Sonra Serralar bana bu fotoğrafı koydurmadı. Ben de sinirlendim. Odaya çıktım, kendime balkonda bir çekim yaptım. <laughs> Kendim çektim bu fotoğrafları.
Mükemmel.
Zamanlayıcıya koydum. Böyle kendime kur yaptım falan derken.
Çok iyi fotoğraf.
Bence de çok iyi fotoğraf.
Paylaştın onu zaten.
Paylaştım. Bayağı da bir like aldım. Sonra akşam Namos'ta yemek yemişiz. Namos'un da bir kertenkelesi var. Namos'un bilmiyorum. Oradaki bir adamın kertenkelesi var. Saatlerce onunla takıldım. Şu an videoda izliyorsun. Saatlerce bu arada. Hani hayvanın öpmedik yerini bırakmadım. Demiştim sana sürüngenlere karşı bir ilgim oldu. Bu sürüngen değil mi?
Ne o?
Kertenkele sürüngen tabii ki.
Evet. Sürüngen formundasın.
O kadar korkar oldum ki böyle hani. Ertesi gün bak yine kimleyim? Lucky adı bu. Lucky miydi adı ya? Adı Lucky ile'ydi. Yine Lucky ile bayağı takıldım.
Tarih kaçtayız?
Sonra tarih kaçtayız biliyor musun? 10 Temmuz. 10 Temmuz'dayız.
İstanbul dönüşüm başlayacak galiba.
İstanbul dönüşüm başlayacak çünkü Survivor finali var. Apar topar ona dönmem gerekiyor bu esnalarda. Ama dönmemişim. <laughs> Dönmemişim ve Bodrum'a geçmişim. Bodrum'dayım. Hatta şu fotoğraftan hatırlayacaksınız. Çok güzel bir Raisa Vanessa takım giymiştim. Linkini de vermiştim Trendyol koleksiyonundan. Bu arada Trendyol kodumuz tatil 20. Kullanmayı unutmayın. Trendyol Milla ve Trendyol Men alışverişleriniz için. Böyle bir takım bayağı yakışmış.
Güzel duruyor.
Bayağı yakışmış bana, her şeyin yakıştığı gibi. Sonra orada takılmaya devam ediyorum. Sonra Berkay abi mini bir eğlence yaptı bize. Orada eğlenmişim, sahneye çıkmışım.
Ne yaptın sahnede?
Şarkı söyledim.
He. Ama güzel söylüyorsun.
Berkay'la şarkı söyledim. Neyimekse benim bir fikrim yok.
Güzelmiş.
Ama benim isteğim değildi. Kendisi istedi. Berkay abi sağ olsun dedi ki hani arkadaşlarıma rezil edeyim şu kızı dedi. Beni sahneye çağırdı. Benim de alkol miktarım bir tık yüksekti. Tabii ki de çıktım. Aa, Burak'ın çok iyi bir fotoğrafı <laughs> var. Göstermek istiyorum. Burak ne olur kızma. Bir elinde başka bir içecek, diğerinde başka bir <laughs> Ya ama siz anlamayacaksınız ve gülmeyeceksiniz bunlara. Güzel mi Burak? Bak kızmaz be Flu. Aa dur yetmemiş. Hala Bodrum'dayım. Hani can uçakta, ben hala Bodrum'dayım bu sırada. Özüm'le buluşmuşum maça kızında. Sonra bir sonraki gün Gülnur'la buluşmuşum maça kızında. Bakınız. Tarihlerden 12 Temmuz. Hala dönmüyorum garip. Dönüşüm. Dönüşümle ilgili bir fotoğraf göstereceğim. Hazır mısın?
Bekliyorum. O ne?
Kolumu bir çarptım.
Nasıl bir kan toplama? Nereye çarptın ki?
Camı indirdim kolumla şu şekilde. Arkamda bir şey yok sanıyordum ve alkollüyüm ve odada sapıtıyoruz hani kendi kendimize falan derken şu şekilde bir hareket yaptım. Arkadan bir <laughs> ses geldi. Balkon, yani balkonun camını düşün. Kalın balkon camı tuzla buz oldu. Ben kan revan içindeyim. Hala gülmeye devam ediyoruz bu sırada. Bunun sabahına da bu şekilde yola çıkıp döndüm. Bana hiçbir şey olmaz.
Geçmiş olsun.
Gelelim günlerden 13 Temmuz. Survivor'ın yarı finali vardı 13 Temmuz'da. Sabah hemen döndüm. Sıfır uyku. Çok kötü haldeyim. Akşam hemen hazırlandım. Hazırlandım, saçımı topladım ve yüzüme kapatı sürdüm. Yani başka ekstra bir şey yapmadım. Salak gibi de elbise giydim. Hava buz gibi. Bak ağladım. Soğuktan ağladım. Ertesi gün zaten deri ceketle falan gittik finale yani.
Gördüm.
Sonra bu muhteşem bakışımı herkes screenshot. Her yerde bu fotoğraf dolanmaya başladı. Çok duygusal, çok duygusal diye bu tweetler atıldı ama benim yüzüm nasıl şiş. Normalde incecik.
Yani çok şiş görmedim ben. Çok mu şiş geldi sana?
Benim yüzüm böyle mi?
Hayır.
O zaman.
Çok mu şiş oradaki?
Sence çok mu şiş mi değil mi? Göz altlarıma bak.
Ama bir duygusallığın verdiği bir şey gibi geldi.
E tabii canım. Uykusuzluk, duygusallık, Can'ı gördüm, ne yapacağımı şaşırdım. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Bir salak oldu, konuşamıyoruz falan derken. O gün de bitti. Geldik final gününe. Tabii ki de orada da müthiş fotoğraflarım <laughs> çıktı. Yüzüm yine muhteşem şiş. Gördüğünüz üzere. Rukiye teyze yanımdaki de. Ve sonra ne oldu bir bakalım.
Ne oldu?
Ta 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 tam kupayı aldık. Güzel bir final gecesiydi yani. Ben çok şeydim, böyle bir ne yapacağını bilemezsin ya.
Heyecandan.
Yani evet. Yani ne yapacağımızı bir bilemedik. Ya bir röportaj istedi benden. Reklam arasında ben de röportaj yaptım. O sırada da reklam arası bitti. Can'la Barış'ı apar topar sahneye alıyorlar. Çünkü onları reklam arasında kulise götürüyorlardı.
Gördüm.
Aa, arkamdan biri geliyor koşturarak. Can yanağını uzattı. Ben de şap diye öptüm. Hatta bu videoyu şu an buraya koyabilir miyiz?
Tabii ki.
İzliyorum. <laughs> Hala izliyorum. İzledim. Bence çok güzel bir anı olarak kaldı Can'la benim için. Sonra Survivor finali de bitti. Ben ertesi gün yine Serra'ya gitmişim çok şaşırtıcı bir şekilde. 17 Temmuz yine valizler yapılmış. Serra ile yola çıkıyoruz. Gece saat 1.30 Bodrum'a arabayla. Hızlı şoförüm 5,5 saatte gitti. Helal olsun. Bu arada finaldeki hali şöyle bir haber oldu. Gigi Hadid hamile haliyle Danla Bilic'e benzetildi diye.
Hakaret gibi olmuş.
Neden hamilelik bir hakaret midir?
Hayır. Hamilelikte kilo alıyorsun ya. Gigi Hadid'in kilolu halini sana benzetmiş.
Evet.
Biraz ağır olmuş.
Olsun, her haline benzemeye okeyim. Yani üstünden kamyon geçse deseler ki Danla Bilic Cicet'le benziyor. Ben yine de okeyim yani. Sonra bu tatile Can gelecek ya. Dur, ne zaman geliyor Can? Aha geldi Can. 22 Temmuz'da Can geldi Bodrum'a yanımıza. Hatta bu fotoğrafı paylaştık. Şunu.
İlk paylaştığınız bu muydu?
Evet, ilk story'miz buydu. Bayağı eğlendik. Baksana renk farkımıza.
Evet, onu gördüm.
Ki bu daha görülmemiş hali. Can şu an var ya bak. <laughs> Bu renk. Bildiğim bu renk.
Sürekli güneşte.
Aşırı yanmış. Böyle bir şey olamaz.
İlgi çekici olan canın yanması değil, senin şu açıklıkta kalabilmen.
Ben ama güneşe çıkmıyorum ki.
Hiç çıkmıyorsun.
Ki bu benim yüzümün yanmış hali. Hiç çıkmıyorum. Yani şöyle çıkmıyorum. Güneşlenmiyorum asla.
Ama deniz içinde de yanarsın.
Denize girmiyorum ki ben.
Havuz? Niye?
Sence ben insan içinde denize girecek kadar aklımı mı yitirdim? Asla girmem.
Hadi ya.
Asla girmem dedim, girdim yani bir iki kere girdim ama böyle şey yani akşam saatlerinde hep ağır bitmişti. İnsanlar yoktu, herkes eğleniyordu. Hani kimse beni görecek hali yoktu falan. Can'la <laughs> böyle iskelenin ta köşesinden atlayıp girdik falan yani. Can'la bayağı yüzdük de gündüz gidip denize güneşin altına girmem.
Ama şöyle gelsen ve desen ki ben bir aydır tatildeyim, ben inanmam.
Evet canım, asla inanmaz kimse.
Hiç, teninde hiçbir değişiklik yok. Özellikle kollarında. Yüzünde hadi var. Kollarında hiç yok.
Yüzümde allık falan var, o yüzden de olabilir.
O da olabilir.
Denize giremem. En son ne zaman rahatça denize girdiğimi bilmiyorum.
Kötü be.
Hatırlasana yani kıyafetli hallerimi bile çekiyorlardı. Bir de ben bikini giysem şu an. Pandemi öncesi olsa girerdim, çok iddialıydım. Ama pandemi bizi mahvetti. Mahvetti yani. Ne kadar kaldık acaba biz? Yine bayağı kaldık. 2 gün önce döndük. Video bitti.
Arayı çok çabuk geçti.
Arayı çabuk geçtim de hiçbir şeyi kanıtlar halde şey yapmamışım ki. Ya aşırı eğlendik. Ben niye her şeyi kanıtlamaya çalışıyorum ki? Anlatabilirim yani. Kaç gün kaldık biz? Can'la birlikte yani. Bir 4 gün falan kaldık galiba. Can'ın annesi babası ben bir akşam yemek yedik. Diğer akşamlar full Serralarlaydık.
Bugün 30 Temmuz.
Evet.
Sen 15'inde gittin.
Ben de tarih kalmadı. Tarih yok bende. Gün tarihi hiçbir şey yok.
15 gündür İstanbul'a dönmedin mi sen? 15 gündür İstanbul dışında mısın? Finalden sonra gittin.
Finalden 3 gün sonra gitti. Ne gün döndüm ben?
Dünden önceki gün herhalde. Salı günü.
Pazartesi döndüm.
Pazartesi. Pazartesi gece mi döndün?
Pazartesi gündüz. Ne önemi var mesela gece veya gündüz dönmemin senin için ne gibi bir önemi var?
Bilmiyorum. İlk gördüğüm şeydi. Yatak odasında pijamalarınla mı bir şey yaptı?
Pazartesi işte.
Tamam işte ilk onu gördüğüm için akşam dedim ben.
O gün de bir şey vardı. Ne vardı? Ben o gün de bir yere gittim.
Bilmiyorum.
Ha, Berkay Harbiye konseri vardı. Ona gittik işte. Sonra oradan Boel'e gittik. Taner abinin doğum gününü kutladık. Sonra ben akşam eve döndüm. O story attım. Bu akşam evde uyuyacağım diye.
Ben orada yakalamışım.
Sonra ne yaptım ben? Dün neydi günlerden?
Çarşamba.
Salı ne yaptım?
Bilmiyorum.
Pazartesi ben apar topar döndüm. Saat 8'de eve geldim. Konsere gitsem mi gitmesem mi derken Berkay abi aradı. Dedi ki gelmezsen kavga çıkarırım dedi. Apar topar eve geldim. Üstümü değiştirdim. Konsere gittim. Oradan bu eve gittim. Sonra sabah uyandım. Ben sabah ne yaptım? Bakıyorum. Tamam. Salı akşam Serhat'la Zuma'ya gittim. Zuma'da yemek yedim. Sera geldi. Bilmiyorum, ben videoyu kapatmak <laughs> istiyorum. Bu konsept burada bitti. Böyle konsept olmaz. Böyle video çekilmez. Kimin fikriydi?
Benim değil.
Kimin fikri olduğunu söyle.
Senin.
Senin değil, benim değilse kimin fikri olabilir?
Arda'nın.
Tabii ki de Arda'nın fikriydi. Arda çok kötü bir konsept. Bir daha da asla böyle bir video çekmem.
Bence fikir olarak güzel bir şey.
Çekmem. Sen bana beceremedin mi demek istedin yani?
Hayır. Hani R ile geçirdiğimizi değil.
Hayır, bundan sonra bir ayda ne yaptım ne yaptım yok. Bir ay içinde bir makyaj, iki vlog, bir sohbet, bir soru cevap. Allah ne verdiyse. Ne yaptıysam göstereceğim. Anlatmakla olmuyor.
Tamam. Ama onu da yapmayacağım dedin sanki.
Anlaştık mı? Ne yapmayacağım dedim.
Gidiyorum dedin. Yeni sezonda.
Nereye gidiyorum dedim.
İşte karavan, dağ, bayır.
Vlog işte. Bu o ne oluyor?
Yani sohbet, makyaj falan dedin ya, tamam.
Niye çekmeyeyim canım? Onlarlık bir şey yok. Onları her türlü çekeriz. Bir videonun daha sonuna ansızın geldik, fark ettiniz mi? Hiç anlamadım ben. Bu video nasıl bir videoydu? Ne anlattım? Siz ne dinlediğinizi bence asla anlamadınız zaten. Neyse olsun, yükleyelim kanala. Dursun.
Sıkıntı nerede biliyor musun bence?
Nerede?
Sen story ve postlarını gösterdin bize. Ben beklerdim ki oraya koymadığım bir şeyler.
Oraya koyamadığım şeyi buraya hiç koyamam diye düşünüyorum bence.
Hayır, hani böyle arada kalmışlar var. Mesela şey, bacağın kalın çıktığı fotoğraf vardı ya.
O zaman
Mesela o.
şöyle yapalım. Bir dahakine böyle bir video çekeceğimiz zaman ben bunun için ekstra bir şeyler çekeyim. Mesela telefonumda tutayım.
Ekstra çekme. O hazırlanmış olur. Hani çekip paylaşıp paylaşmama arasında kalıp paylaşmadığını göster bize.
Sen delirdin mi? Ben paylaşamadığım şeyi burada nasıl gösterebilirim?
Ama ben onu görmek isterim.
Herkes onu görmek ister.
Evet.
Evet, inan ben de çok şey göstermek isterim ama olmuyor.
Yani.
İnan ben de çok şey anlatmak isterim. Mesela WhatsApp'ıma girmek isterim. Gelen mesajları size okutmak isterim ama olmuyor.
Sen hiç DM okudun mu?
Şeyde mi? YouTube'da mı?
Okuduk herhalde ya. Okumadık mı?
Okumuş mu? Hatırlayamadım. Bir bakacağım ona.
Okuduk mu ki ya?
O da çok ilgi çekici olabilir gibi geldi de onun için.
Ne bileyim. Neyse. Özür dilerim. Size ne yaşattım, ne izlettim şu an hiçbir fikrim yok. Ama yükleyeceğim yani. Yükledim şu an bu videoyu. Şimdi son olarak tabii ki de kodumuzu hatırlatıyorum. Kodumuz tatil20. Trendyol Milla, Trendyol Men alışverişlerinizde kullanabilirsiniz. Annenize, babanıza, kardeşine, kime istiyorsanız sınırsız kullanabilirsiniz. 100 TL üzeri geçerli. Özellikle elbiselerine ve beach koleksiyonuna, bir de şu vatkalı tişörtlerine bakın diyorum. Benim diğer bir önceki videomdaki çekiliş hala devam ediyor. Paketlerin hepsinin sizin olduğu o lanet çekiliş. <laughs>
Bir önceki bir de pandemi öncesi de var.
Lanet çekiliş devam ediyor. Ha onlar da var, aynen o ekstra paketler de var.
Masa dolu yani.
Öpüyorum hepinize. Birazcık daha bir buraları salabilirim. Çünkü bomba gibi gelmem lazım. Onun için de biraz hazırlık yapmam lazım. Bir son bir tatil yapıp yapayım mı? Yapayım bayram.
Bekliyoruz o zaman.
İyi bayramlar. <laughs> Ay bu nasıl bir video ya? Ne izlettik biz insanlara?
Güzel güzel.
Tatlı oldu böyle. Şunu yaptım, bunu yaptım.
Senin hissettiğin kadar şey değil.
Sanki hiç görmedi.
Çok bence keyifli.
Gerçekten.
Ya ben Danla'nın böyle bir şeyini izlerim.
Bir dahaki daha hazırlıklı çekelim. Ben hazırlanayım dosyalar. <laughs>